Win almamız lazım video. Ona göre en iyi eğiminizi ortaya koyuyorsunuz. Sen bir kill aldın takımca bu arada. Takımca şeyler şey oluyor.
Aldım.
11-11 vuruyorum.
3-4 kilimi çaldılar ya.
Oh, bir kill daha aldım ben. Tamam, pampa geçtik. Aha, bir kill daha aldım. Takımca iyi kill aldık ya. 26 kill, birinciyiz. Lan killimi çaldı biri. 2 tane 36 vurmuştum. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Ben Samet. Ben Samet. Her videoyu böyle giriyorum arkadaşlar. Aranızda video girişi fikri olan varsa yoruma yazsın. Fikri olmayan varsa yine yorum yazsın. Her türlü yorum atın arkadaşlar. Video çok izlensin. Para kazanayım. <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar, bugün sizlerle efsane bir oyun modu oynayacağız. Ve bu mod arkadaşlar açıkçası benim en sevdiğim modlardan bir tanesi. Çünkü eski silahlar var. O sevdiğiniz delici sniper mı dersiniz? Efsane eski roketler mi dersiniz? Uzi'ler mi dersiniz? Efsane heavy pump mı dersiniz? Hepsi bu modda var arkadaşlar. Siz de girip oynayabilirsiniz. Şu an oyunda tekrardan geldi. Fakat oyuna girdikten sonra arkadaşlar bu mağazaya bakıyorsunuz yani. Burada mükemmel kostümler oluyor biliyorsunuz. Bunları karaktere giyiyorsunuz ya. Almadan önce ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sağ alttan buraya Samet Parlak yazıp kabul etmeyi unutmayın. Bakın hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Sadece beni desteklemiş oluyorsunuz. Hatta illa beni değil, sevdiğiniz diğer yayıncıları da destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama Türkleri destekleyin. Çünkü yurt dışındakiler zaten zengin arkadaşlar. Onları boş ver diyormuşum. Yani sevdiğiniz kişileri destekleyin arkadaşlar. Uzun lafın kısası yani gençler, yapmanız gereken Tokyoy. Burada bir fakir tartışması mı dönüyor?
Yok abi. Fakir olduğumuz için öyle para yatıramıyoruz.
Aranızda bir fakir varsa en fakir benim. Doğru mu?
Ben
Abi köyde yaşıyorum desem sana.
Ben de köyde yaşıyorum oğlum. Sor hangi köy?
Abi en azından İstanbul'un köyü.
Kadıköy. <laughs>
<laughs>
Şaka lan şaka. Allah'ım linç yiyeceğiz. <laughs> Bu espriden sonra koymasak mı diyor.
en çok kill alana 1000 V-Bucks.
Oo, sen mi veriyorsun?
Bu da Verox veriyor abi.
Tamam.
Hayır.
Verox'a giriyor arkadaşlar.
Sen veriyorsan olur.
En çok kiralana 1000 V-Bucks dedi.
Hayır hayır.
Laf fazladan bir kere çıkar değil mi arkadaşlar? Değil mi arkadaşlar? Evet, laf fazladan bir kere çıkar.
Evet. Ben şimdi yargı dağıtıyorum bu arada. Verox sen bana direkt 36 liraya atarsın, o daha iyi olur.
Ya bırak ya oğlum, bu benim, burası benim şeyim, eğim yeri yani.
5600 V-Bucks'ım var.
Evet arkadaşlar, modumuzun ismi silah deposu. Gördüğünüz gibi ilk silahımız bu uzaylı silahı ve yukarıda da görüyorsunuz, eğer takım halinde bu silahla 3 kill alırsak silahımız değişiyor ve gitgide griye doğru gidiyoruz. Yani mor olacak, ondan sonra mordan sonra ne geliyor? Sarı geliyor. Şaka şaka. Yeşil mi, mavi mi geliyor? Mavi, mor mu geliyor? Mor, mavi, yeşil, gri, gitgide öyle gidecek ve alanımız minicik.
Yeşil. Yeşil abi.
Gördüğünüz gibi bu alanda herkes birbirini vurmaya çalışacağız. Ben takım halinde win almak istiyorum arkadaşlar. Kill yarışı da aramızda yapabiliriz ama kazanan belli.
Bu arada bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Canı bir ya.
Onu da söyleyeyim.
Abi adamlar hemen kampa geçti.
Oğlum adamlar nerede?
Spas veriyor direkt.
Uzaktalar.
Ben aldım bir kill. Ben bir kill aldım.
Sen bir kill aldın takımca bu arada. Takımca şeyler işe yarıyor.
Ben de aldım bir tur.
Ha.
11-11 vuruyorum.
3-4 kilimi çaldılar ya benim.
Oh! Bir kill daha aldım ben. Tamam, pampa geçtik. Abi adamların hepsi aynı yere atlamış. Aa, bir kill daha aldım. Devam ki. Ah be, çaldın lan killimi. Vallahi bir saniye önce vursaydım ben onu. Neyse abi, adamların gittiği yeri bulalım.
Abi Verox çaldıysa 360 Hz o çocuk. Evet.
Öldü.
Oğlum çalmayın lan. Ah! Ben de öldüm. Arkadaşlar şu an bizi geçmişler bak. Şu yukarıdaki çizgi var ya, mavi çizgi bizim, kırmızı rakiplerin. Yani bizden önde olan takım var.
Öldü.
Evet.
Tamam abi, ben şimdi arkadaşlar kalabalığa.
Beni öldüren onlardı ya.
Heavy pump, en sevdiğim pump arkadaşlar bakın. Öldü. Lan killimi çaldı. O ben de bir kill aldım. Deagle.
Tam göremiyorum lan.
Deagle.
Oo, iki kill aldım, öldüm. Gençler bir iki kill alın, öne geçeceğiz.
4.
Coşalım çılgınca.
Çok sıkıştık ya orada.
Çıldırın çıldırın. 70. Ah.
Öldü.
Kill. Ananı.
Arkamda Samet abi.
Arkadan geldi. Lan arkadan ne geliyorsun oğlum? Arkadan gelmek erkeğe yakışır mı be arkadaşlar? Yakışır çünkü ben hep arkadan gelirim.
Ve tek oldu.
Aa, burada bir adam gördüm. Pardon, adam mısın madam mı göreceğiz şimdi.
Öldü.
Evet, AFK. En sevdiğim. <laughs> AFK adamı vurmak yakışır mı bize arkadaşlar?
Görüyorum gördüm. Yakışır abi, niye yakışmasın?
Bence yakışır.
Allah, adam beni kazmalamaya çalışıyor.
Orada en az bir bende.
Uf, Deagle'la koydu abi. Deagle'la bize gelmiş. Kaç killiniz var?
Aladım.
7.
2.
7 mi? 6 killim var. Allah.
3.
3 oldu benim.
Selamun aleyküm. Kanka ne yapıyorsun sen burada?
Aa bir can. Bak
Ya
Kill de aldım.
abi iyi çaldın ha.
Heavy Sniper'a neden geçti ya?
Hop, bir kill daha. Oğlum ben kill aldım, eve geçti ha.
O birinciyiz.
Ah!
Öldü.
Oğlum kim tarıyor beni? Allah. Birinciyiz, aynen birinciyiz gençler. Alın bir kill, silah değişecek. Al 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 al.
Abi.
Pazarcı gelsin. Al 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 al.
Tamam. Tamam al.
Al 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 al. Al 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 al. Gençler çok güzel mod değil mi?
Bence çok güzel.
Öldü, bir kill aldım, bir kill aldım.
Benim en sevdiğim mod abi.
Dalma bana, dalma bana. Sal beni. Sal beni. Ah!
Bak değişti lan.
26. Oo, takımca iyi kill aldık ya. 26 kill, birinciyiz. Aa, silah değişti.
Abi ben de abi.
Lan killimi çaldı biri. 2 tane 36 vurmuştum. Aa, silah değişti.
Abi 3 kilim var.
Bak bu silahla adamın yakına girmeniz lazım gençler. Bu eski silah.
Ben birini 60 vurdum ya.
Evet, bir kill aldım. Bu ne lan? Burada biri mi var? Aha, silah değişti.
Pompalı bulma.
Çok hızlı değişiyor silah.
Of tek yedim.
Lan önümde AFK varmış. <laughs>
Kaç killiniz var?
9.
De 3.
15.
8. Yok şuradaki 56'dan 58 yedi.
Aa, gençler geçecekler bak. 15 mi? 11 killim var.
15 <laughs> var vallahi.
Lan hileci, nasıl 15 killim var? Sen nereden tarıyorsun?
Kuleden tarıyorum abi.
Abi bu yer bulmuş ya kendine, değil mi? Kimse görmüyor seni.
Yo, bayağı gelen var ama öldürüyorum hepsini.
Ay! Bu ne lan bu silah?
AFK.
Abi en nefret ettiğim silah, bu silahı sevmem.
Aa öldüm.
2 kill aldım lan bu silahla. Severim artık.
Ben
Anneni.
Ben sevmiyorum ya bu silahı, çok kötü.
Ben de sevmiyorum da 2 kill alınca biraz sevdim.
Abi
Oğlum o silahı nasıl çabuk geçtiniz lan, hiç kill alamadım valla. Bak.
20 kilim var abi,
AFK.
Oğlum dur dur.
birinciyim.
Ben bunu anladım. Bu kolay silahlarla alıyor killleri. Değil mi? Lan seni gidi çakal. O bozukaya geçtik. Allah. Bozukayla benim kill almam lazım.
Sakin sakin.
Aa, kendimi öldürdüm. Oğlum biz kendi aramızda yarışacağız diye adamlara fark attık.
Defol.
Farkında mısınız şu an? <laughs> Adamlara fark at.
Abi abi.
Vallahi abi ben bayağı kill alıyorum.
Güzel güzel taramalı var şu an bizde. Ulan çaldı yine. Yes, bir kill daha ben aldım.
İşte
Abi tam alacaktım ki silah.
Havada aşağı düşerken kill aldım.
Lan tactical. 60. 40. Lan gel. Lan.
Altına kadar.
silah değişti.
Bu silah ne? Ha, bir kill aldım. Oğlum üçümüz de yan yanayız. Bir gidin lan.
Burada öldü.
Yes, bir kill daha aldım. Sniper. 70. Yes, kazmayla kill aldım. Değil mi? Evet. Oh, bir kill daha. Bu ne lan? Bu silah ne? Uzi, Uzi, Uzi.
Kill rekorumu kırdım
66 puanım birinciyim.
Oh.
silah ya bu benim.
18, 18. Kill rekoru ke.
27 kilim var Samet abi.
Oğlum 27 ne ya? Az al az, yavaş.
Oğlum ben 8 vurdum lan.
Ya bütün killlerimi çaldım Aksel ama benim.
Bir kill. Adamda bozuka var beyler, kaçın. Tehlikeli şu an. Adamlar oyundan mı çıktı? Nerede bunlar?
Abi benim göbek adım tehlike. AFK.
Abi neredeler?
Abi AFK var.
AFK'yı gösterin, vurmayayım.
Vurdum.
Kafama bazuka yedim.
Değilim.
Ölen ben, ölen ben. Kurban olan. Adamlar tepede. Oha.
Öldü.
Ben de.
Oo, kovboy silahı geldi. Kime şekil yapıyorsunuz lan?
Tactical verdiler.
Ya tam reload vakti geldi ama ya.
Annen. Ya. Kime şekil yapıyorsunuz lan?
Tactical verdiler.
O tepeyi, oğlum o tepeyi size bırakmayız arkadaşlar.
Öldü.
Devam ki. Anneni.
Öldürdüm.
Aha değişti. 30 vurdum. Bu silah ne lan? 30 bir tane daha vurdum. Ah 80-90 vurdum.
İki tane o.
Abi
Bu silah çok kötü ama ya.
Öldürdüm.
ben oraya çıkmayacağım ve bu silah gerçekten kötü.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Oğlum bu silah daha kötü lan.
Abi bunu ne yaparız bir şeyler.
Bundan nasıl vurayım ben?
Abi beyin yaptım ve alt kırdım herkesi.
Oo, kile bak. Oğlum efsane bir vuruştu.
Gördüm.
Gördün mü onu? Havada uçarak vurdum.
Allah be.
Gördüm gördüm. Silahı değil.
Bu silah da çok zevkli be, değil mi?
Aa, Mongraal'ın silahı.
Öldü. Öldü. Mongraal'in değil lan. Tutun silahı.
Aa! Bir canı var, kırmızının bir canı var. Vur vur vur.
Arkanda biri var Varol.
Abi 18 kilo aldım, yetişiyorum.
Aga gri silah. Oğlum benim 20 kilim var. Harbiden yetişmişsin ha. 2 dakika saldık yani. 2 dakika saldık sana.
Ace attım, nice.
Öldü.
86 puan.
Nerede lan bunun adamı? Oğlum sal.
Ben bunu
Aa bu ne?
Grappler mı?
silah alacağız.
Bu ne?
Aa, kazmayla.
Azma.
Aa, oğlum kazmayla nasıl öldüreceğiz?
Alt kır, alt kır, alt kır, alt kır, alt kırın. Ben bayağı vurdum.
Adamda sniper var. Adamda sniper var. Vallahi vurdu bana.
Aa çaldım.
Olsun, canın sağ olsun.
Kazma.
Sıkıştırıp alırız.
Aa, son kıl. Son kıl. <laughs> Son kıl.
60. 60 vurdum Maxi'ye.
Helal. Mükemmel. Winimizi aldık. Kaç killiniz var?
30.
Bende 13 mi ne?
Ben de bakacağım abi bir dakika.
Hepinizde 20 kill var, bende 30 kill var.
Yok 12 değil. Bende 20 kill,
Ben de 20 var.
Bende de 20.
bende 20 kill 14 asist.
20 20 30 kaç ediyor?
91.
70.
91.
80.
70 ediyor oğlum. 20 20 30.
81 ediyor, 81.
70. Bir tane de kaç kill almıştın sen? Diğeri 10 küsür olan.
Ben 20 kill aldım.
Ben 20 abi.
Dur abi dur. 20 20 30. 70 ediyor. Diğeri kaç kill aldı?
30. Hayır.
Lan 30'u saydım zaten.
Gerçek. <chuckles>
30 20 20, bir kişi 10 küsür bir almıştı.
Ben de 20 abi. Ben de 20 aldım.
Lan senin 20'yi saydım zaten. O kim 10 küsür olan?
Ben de 20 aldım.
Ha, sen de mi 20 aldın?
10 alan yok ki.
Herkes 20 aldı o zaman.
Evet.
Aa aynen.
Ha, 3 tane 20, bir tane 30 var.
30.
Anladım. O zaman 90 oluyor oğlum. Ne 81'i?
90.
Evet.
Senin matematik hocanız kim? 81 dedi biri daha demin. 90 kill. Mükemmel. Güzeldi gençler değil mi? O zaman kim kime veriyor papeli?
Güzel güzel. Bana veriyorlar ya. <chuckles> 30 kill aldım.
Veros bana veriyor abi.
Hepiniz bana veriyorsunuz.
Abi dur, 30 kill alan kimdi?
<laughs> Maxiel.
Bendim abi.
Maxiel 30 kill aldı. Maxiel 30 1000 papel yok, 1000 papel veriyor. Değil mi? 1000 papel veriyorsun abi.
<chuckles>
Artık aranızda halledersiniz gençler. Ben videoda söyledim, tamam mı?
Ben
Tamam ya.
Tamam.
scamlerim.
Kazanan Maxiel. Aranızda artık istersen papel olarak ver, istersen öpücükle ver. O sana kalmış. Ben karışmam. O sizin aranızdaki münasebet yani, tamam mı?
Maxiel yatağın büyük mü?
Oha oğlum dur lan.
O.
Arkadaşlar umarım izlerken beğenmişsinizdir. Buradan kanalıma abone olmayı, buradan da diğer videoları izlemeyi unutmayın. Daha fazla böyle değişik mod istiyorsanız da yorumlara yazın diyorum. Kendinize iyi bakın, öpüyorum. Bay bay.